Sevgili öğrenciler, tekrar merhaba. Bugünkü dersimizde kütle ve ağırlık merkezi kavramları üzerinde duracağız ve bunların bileşkesinin, yani kütle merkezi ile ağırlık merkezinin yeri nasıl bulunur ona beraber bir göz atacağız. Ama öncesinde kütle ve ağırlık nedir isterseniz bunlara bir bakalım. Biz TYT kitabımızda kütle ve ağırlığın farklı kavramlar olduğunu görmüştük. Ama üzerinden tekrar bir daha geçmekte fayda var. Arkadaşlar, kütleyi şöyle demiştik. Bir cismin hücre sayısı bir maddenin molekül sayısı gibi düşünebilirsiniz demiştik. Yani bir cismi siz alıp buradan dünyadan Ay'a götürdüğünüz zaman ondaki molekül sayısı canlıysa hücre sayısı ne olmayacak? Değişmeyecek. Dolayısıyla kütle Ay'da da dünyada da aynı olacaktır. Bir cismi ısıttığınız veya soğuttuğunuz zaman hacminde bir değişim olur. Ama hücre sayısında veya atom sayısında, molekül sayısında bir değişim olmayacaktır. Dolayısıyla kütlesinde bir değişim olmaz. Tekrar söylüyorum. Kütleyi siz bir cismin hücre sayısı veya atom sayısı gibi düşünebilirsiniz. Cisimden madde kopardığınız zaman, parça kopardığınız zaman onun tabii ki atom sayısı azalacak. Dolayısıyla kütlesi azalacaktır. Ama aksi takdirde sıcaklıkla veya bulunduğu konuma göre kütlesi değişmez. Zaten kütlenin de yapılan tanımı nedir? Değişmeyen madde miktarı. Peki kütlenin birimi ne? Kilogram. Yönü var mı? Kesinlikle yok. Peki ağırlık nedir? Arkadaşlar, ağırlık bir cisme üzerinde bulunmuş olduğu gezegen tarafından uygulanan çekme kuvvetidir. Örneğin dünya beni belli bir kuvvetle çekiyor. Peki ben Ay'a gitsem ne olacak? Ay beni daha az bir kuvvetle çekecektir. Dolayısıyla benim Ay'daki ağırlığım daha az olacaktır. Peki dünya beni belli bir kuvvetle çekiyor ve bu ağırlık, o zaman ağırlık bir kuvvet olduğuna göre ağırlığın birimi Newton'dur. Peki ağırlığın bir yönü var mıdır? Yani vektörel midir? Ağırlık, gezegen ne yapıyor? Dünya beni merkezine doğru çekiyor. Dolayısıyla ağırlığın bir yönü vardır. Ancak kütlenin bir yönü yoktur. Toparlayalım. Kütle değişmez, yönü yoktur, skalerdir ve birimi kilogramdır. Kütle, özür dilerim. Ağırlık ise ağırlığın bir yönü vardır. Gezegenin merkezine doğrudur. Birimi Newton'dur ve dinamometre ile kuvveti ölçen aletle ölçülür değerli arkadaşlar. Peki cisimlerin kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı anlama mı gelir? Yani kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı şey midir? Arkadaşlar, bunun cevabı evet de olabilir, hayır da olabilir. Bakın, çok yüksek binalar düşünelim.
Bu yüksek binaların kütle merkezi kütlelerinin toplandığı kabul edilen noktadır. Peki çok yüksek binalarda ne olacak? Aşağıdaki parçalara ya da katlara gezegen tarafından daha çok kuvvet uygulanacak. Yukarıdakilere ise daha az kuvvet uygulanacak. Aşağıda çok kuvvet, yukarıda az kuvvet. O zaman bileşkesi tam ortada olamaz, daha aşağıda olacaktır. Ama kütle merkezi o binanın eğer düzgünse ortasında olacaktır. Yani kütle merkezi daha yukarıda, ağırlık merkezi ise daha aşağıda olacaktır. Arkadaşlar kütle ve ağırlık kavramlarını gördük. Şimdi kütle merkezini nasıl buluyoruz? Ama ondan önce paralel ve aynı yönlü, bir de paralel ve zıt yönlü kuvvetlerin bileşkesini nasıl buluyoruz ona bakalım. Çünkü bu iki alt başlık bizim için kütle merkezini bulmada kolaylık sağlayacak. Arkadaşlar karşımızda F1 ve F2 olmak üzere iki tane kuvvetimiz var. Ve bunlar gördüğünüz gibi paralel ve aynı yönlü. Bu iki kuvvetin bileşkesi bunları birleştiren şu doğru üzerinde olmalıdır. Ve F1 daha uzun çizilmiş gördüğünüz gibi. Büyük olan F1 o zaman bileşke yani R dediğimiz ki bunların toplamıdır. Büyük olana daha yakın olmalı. Şurada bir yerde. Peki buraya göre tork alırsak ne olacak? F1 çarpı X, F2 çarpı X, X1, burada X2, F1 çarpı X1, F2 çarpı X2'ye eşit olmak zorunda. Paralel ve aynı yönlü kuvvetlerin bileşkesi durumunda. Peki paralel ve zıt yönlü olsa ne olacak? Arkadaşlar bu defa F1 ile F2'nin birleştiren doğrumuz şu. Bileşke büyük olanın dışında olacak. Şurada bir yerde ve bu defa zıt yönlü olduğu için bileşke farkları kadar olacak. Yani F1 eksi F2 kadar olacak. Peki bileşkenin olduğu yere göre yine tork aldım. F1 çarpı X1, F2 çarpı X2'ye ne olmalı? Torkları yani büyüklük olarak eşit, yön olarak farklı. Yine biraz önce söylediğim eşitliği buraya yazmışız. Peki bunlar bizim ne işimize yarayacak? İsterseniz buna göz atalım. Ama ondan önce arkadaşlar soruda eğer size tel veya çubuk diyorsa burada ağırlığı belirleyen kriter ne olmalı? Yani şöyle düşünün. L boyunda bir tel, bir de 2L boyunda bir tel düşünün. Ve bunların her şeyi aynı. Kalınlığı aynı, yoğunluğu aynı, her şey aynı. L ve 2L. Arkadaşlar L uzunluğundaki bir telin ağırlığı G ise 2L uzunluğundaki bir telin ağırlığı 2G olacaktır. Yani soruda tel ya da çubuk diyorsa ağırlığı belirleyen kriter uzunluk olmalıdır. Peki soruda levha diyorsa o zaman bizim için önemli olan, asıl olan nedir? Alandır.
Peki o zaman alan 3 katına çıkarsa ne diyeceğiz? Ağırlık da 3 katıdır diyeceğiz. Peki karşımızda silindir, küp, küre gibi 3 boyutlu hacimsel bir cisim varsa o zaman ağırlığı belirleyen kriter nedir? Hacimdir. Yani V ağırlığındaki bir cismin ağırlığı G ise 2V olduğu zaman ağırlığı nedir? Onun 2G olacaktır değerli arkadaşlar. Peki şimdi gelelim biz bu aynı yönlü ve zıt yönlü kuvvetlerin bileşkesini vesaire bunları nasıl uygulayacağız? Soru üzerinde bir ona göz atalım. Arkadaşlar karşımızda bir 2R yarıçaplı levha olsun. Bakın ne dedim? Levha dedim. Levha olduğuna göre bizim için önemli olan ağırlığı belirleyen kriter nedir? Tabii ki alan olacaktır. Arkadaşlar 2R yarıçaplı bu levhadan biz R yarıçaplı şu kısmı çıkartıyoruz. Buralar R, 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 R. Buna K diyelim, çıkartılan parçamız da L olsun. Arkadaşlar bu parçayı çıkardık. Eskiden ağırlık merkezi buradaydı. O noktasındaydı. Şimdi ne tarafa kaydı ve ne kadar kaydı, yer değiştirdi ona bakacağız. Levha olduğu için alan demiştik. Arkadaşlar şu çıkartılan parçanın alanı daire olduğu için pi r kare. Çıkartmadan önceki tüm alan pi çarpı 2R'nin parantez karesi yani 4 pi r kare olacaktır. O zaman çıkartılan G, çıkartılmadan önce ağırlık 4G. Peki şimdi buraya dikkat edin lütfen. Arkadaşlar buradan ne vardı? Bir 4G var idi. Buradan ne oldu? 1G çıkartıldı. Bakın ne yaptık? Çıkartılan parçanın ağırlığını yukarıya aldık. Peki bunlar ne? Paralel ve zıt yönlü iki kuvvet. Bunların bileşkesinin olduğu yer bizim için kütle merkezi olacak. Yeni kütle merkezi. Peki <clears throat> arkadaşlar bileşke nerede? Büyüğün dışında demiştik. Şurada bir yerde örneğin. Ne kadar? Farkları kadar. Yani 3G. Ne kadar yer değiştirdi? X kadar yer değiştirdi. Ne yapıyorduk? Bileşkenin olduğu yere göre tork alıyorduk. O zaman tork alalım. Bunun torku dönme yönü daha doğrusu bu tarafa, bunun ise bu tarafa. Zıt yönünü eşitleyeceğim. 4G çarpı X. 4G çarpı X eşit olmalı neye? G çarpı şurası R, şurası X, R artı X kadar olacak. G çarpı R artı X olacak. Şu G'leri attım. 4x eşittir R artı X. Arkadaşlar X buradan işlemi yaparsanız R bölü 3 kadar. Yani kütle merkezi şuradaki O noktasından R bölü 3 kadar sol tarafa kaymıştır diyeceğiz. O zaman toparlayalım. Parça çıkartıyorsak çıkardığımız parçanın ağırlığını yukarı alıyoruz. Peki paralel ve aynı yönlü kuvvetlerin bileşkesini nasıl kullanacağız? Bir ona bakalım. Arkadaşlar biraz önceki sorumuzu aslında aynen alacağım. Sadece biraz zenginleştireceğim. Yine R yarıçaplı parçayı çıkardım şurayı. Bu defa şuraya onu yapıştırıyorum. Bakın elimde aslında var olan ağırlıklar şuralar. Şurası oyulmuş, kesilmiş bir parça. Yine şuranın ağırlığına G dedim. Tamamı çıkmadan önce 4G'ydi. Yani şuradan şunu biraz renklendirelim. Arkadaşlar şuradan ne vardı? 4G var idi. Buradan 1G çıkartıldı ve buraya 1G eklendi. Bakın var olan ağırlığı aşağı alıyorum. Peki bunların bileşkesi eskiden şurada olan ağırlık merkezine O diyelim. Ağırlık merkezini ne tarafa doğru kaydırdı? Şimdi bakın ben bilinçli olarak bir hata yapacağım. O hatayı çözümün sonunda beraber göreceğiz. Arkadaşlar dedim ki kütle merkezi sola doğru kaydı ve x kadar kaymış olsun dedim. Ve o x'i şimdi beraber bulacağız. Arkadaşlar bileşke burada. Peki ne kadar? 4. Bir de burada aşağı doğru 5 var. Yukarı doğru 1 var. Bileşke şuradan ne olacak? 4 olacak. Bunun döndürme yönü bu taraf. Bunun bu tarafa ve şunun da diğer tarafa. Şimdi tork alalım. 4G çarpı X. 4G çarpı X artı G çarpı 1R, 2R, 3R artı X. G çarpı 3R artı X eşit olmalı neye? G çarpı R artı X'e. G çarpı R artı X'e. Şu G'leri atıyorum. Ne oldu? Şurası 4x. R artı 3x. Şunu düzeltelim. 4x artı 3R artı X eşit olmalı R artı X'e. Arkadaşlar şu x'leri attım. Şu 3R'yi diğer tarafa attım ve işlem sonucunda x'im eksi R bölü 2 çıktı.
Şimdi bir uzunluk, bir yer değiştirme burada eksi çıkamaz. O zaman hatamızı şimdi söylüyorum. Arkadaşlar eksi çıkması şu anlama geliyor. Biz kütle merkezi sola kayar demiştik ya. Hayır, sağa kayarmış. Eğer seçtiğiniz yerin sonucunda işleminiz eksi çıkıyorsa sonucunuz, o zaman burada diğer tarafa doğru kayacak demektir. O zaman biz bunları silip tekrar mı yapalım? Hayır. O noktasından bu tarafa kayar. Ne kadar kayar? R bölü 2 kadar kayacaktır. O zaman O noktasından sağ tarafa doğru R bölü 2 kadar kütle merkezi yer değiştirmiştir derim. Şimdi arkadaşlar kütle merkezi ile ilgili bir uyarımız var. İsterseniz o uyarıya bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar bir cismi nereden asarsanız asın mutlaka astığınız ipin uzantısı kütle merkezinden geçecek şekilde o cisim dengede kalacaktır. Bakın şimdi elimde kitabımız var. Bu kitabımızın kütle merkezi kabaca bakıldığı zaman şurası. Peki ben bunu parmaklarımı bir ip gibi düşünecek olursanız astım ve bıraktım. Bakın arkadaşlar dengeye geldiği zaman ipin uzantısı kütle merkezinden geçecek şekilde dengede kalıyor. Peki şuradan assam bıraktım, ipin uzantısı kütle merkezinden geçecek şekilde dengede kalır. Tekrar diyorum uyarımı. Bir cisim nereden asılırsa asılsın mutlaka ipin uzantısı kütle merkezinden geçecek şekilde dengede kalır. Bunu şöyle de okuyabilirsiniz bakın. Bir cisim var. Onu bir destek üzerine koydunuz. Nereden koymalısınız? Tam kütle merkezinin olduğu yerden koymalısınız diyebiliriz. Peki arkadaşlar, kütlenin, ağırlığın ne olduğunu, bileşkesinin nasıl bulunduğunu gördük. İsterseniz bir de bazı geometrik cisimlerin kütle merkezleri neresidir? Ona bir göz atalım. Arkadaşlar karenin köşegenlerin kesim noktası ki biz bunu orta noktası diyebiliriz. Dikdörtgenin yine köşegenlerin kesim noktası, paralel kenarda yine aynı. Çemberde tekrar diyorum içi boş bunun çember, dolayısıyla çevresi bizim için ağırlığı belirlerken kriter olacak. Daire içi dolu, ortası, kürede de yine kütle merkezi bunun orta noktası olacaktır değerli arkadaşlar. Arkadaşlar ÖSYM'nin bir soru şekli var ki bayağı süredir karşımıza çıkardı. O soru şekliyle ilgili birkaç uyarımız olacak. İsterseniz onları beraber bir göz atalım. Arkadaşlar sorumuzu ben yazacağım. Kitabımızda da var o soru. Şöyle düşünelim. Bir cisim, bu renk güzelmiş, bu kalsın. Bu bir levha. Bu levhamızı tam 16 eşit parçaya bölmüyorum da numaralandıralım diyelim. 1, 2, 3, 4 şeklinde toplamda 16 tane levha yaptım. Tabii ki kütle merkezi burası olacak. İple astığım zaman ne olmalı? Böyle dengede kalmalı. Arkadaşlar burada örneğin 5 ve 10 nolu parçaları çıkartalım. Bize sorduğu ilk soru şu olsun. Arkadaşlar 5 ve 10 nolu parçalar çıkartılırsa birinci sorumuz kütle merkezinin değişmemesi. Değişmemesi. Arkadaşlar kütle merkezinin değişmemesi için hangi parçaların çıkartılması gerekir diye sordum. Arkadaşlar kütle merkezinin değişmemesi dendiğinde sizin hedefiniz şu olmalı. Çıkardığımız tüm parçaların bileşkesi burada olursa kalanlarınki de orada olacaktır ve kütle merkezinin yeri değişmeyecektir. Yani şunu yapacağız. Bunu sorduğunda. Çıkardığım tüm parçaların bileşkesi burada olacak. Peki o halde bunun cevabı ne? Arkadaşlar duyar gibiyim. Şöyle yapıyorsunuz genelde, simetrini alıyorsunuz. Mesela 5'e karşılık 8, 10'a karşılık 11 gibi diyorsunuz. Arkadaşlar bu sorunun sadece bir cevabıdır. Bu sorunun birçok cevabı var. Bakın şimdi. Her bir parçanın ağırlığına G dersem. Rengimizi değiştirelim. Buna G dedim. Buna G dedim. Bileşkesi ne olur? Şuradan 2G olur. Bakın. 2 çıkardım. Arkadaşlar 7 ve 12 bileşkesi nerede olur bu ikisinin? İkisinin bileşkesi yine burada değil mi? 2G. Peki bu 2G ile bu 2G'nin bileşkesi de tam ortada burada olmaz mı? Evet. O zaman kütle merkezinin yeri değişmez. O zaman 5 ve 10'a karşılık 7 ve 12 çıksa kütle merkezinin yeri değişmiyor. Başka? 8 ve 11'in bileşkesi de burada. 2G yapar. Bu 2G ile bu 2G'nin bileşkesi yine burada ve kütle merkezinin yeri değişmez. Başka? Arkadaşlar 4 ve 15'in bileşkesi de bunları birleştiren doğru üzerinde burada. Yine bileşke burada. Bu da bir cevaptır. Hatta 3 ve 16'nın bileşkesi de buradadır. Bununla bununki de yine burada ve kütle merkezinin yeri değişmeyecek. Yani bu sorunun baktığınız zaman nedir? 3, 16 olmak üzere 1. 4, 15, 2. 7, 12, 3. 8 ve 11. 4 tane cevabı var aslında. Sadece tek bir cevabı yok. Peki ikinci sorumuz şu olsa. Dengenin bozulmaması için de derse, dengenin bozulmaması. Dengenin bozulmaması. Arkadaşlar, dengenin bozulmaması demek ile kütle merkezinin yerinin değişmemesi demek aynı şey değildir. Kütle merkezinin yeri değişmezse denge bozulmaz. Doğru. Ama denge bozulursa kütle merkezinin yeri değişmiş olabilir. Bakın şimdi.
Eğer bunu soruyorsa bize o zaman şunu yapacağız. İpin sol tarafındaki tork değişimi ile sağ tarafındaki tork değişimi aynı olmalı. G, G, 2G. Peki bunun şu ipin uzantısına göre torku ne kadar? 2 çarpı 1. Yani soldaki tork 2 azalmış. Sağdaki tork da 2 azalmalı. Bakın şimdi. 3 ve 4'ü çıkarsak örneğin. Bu ikisinin bileşkesi şuradadır ve 2G'dir. Bu ikinin ipe göre torku 2 çarpı 1'den 2 azalır. Eşit. O halde ne olacak? Denge bozulmaz. Peki 3 ve 8 olur mu? Bileşkesi şuradadır. 2 çarpı 1'den yine 2. Ha, o zaman şöyle bir şey çıkıyor. Soldaki herhangi bir parçayla sağdaki herhangi bir parça çıkarsa buradaki tork değişimi bu oluyor ve soldakine eşit oluyor ve denge bozulmuyor. O zaman dengenin bozulmaması dediğinde sağ ve soldaki tork değişimleri eşit olursa denge bozulmayacaktır. Arkadaşlar peki bir de bu tür sorularda yerinin yeri ne tarafa doğru kayar? Yerinin kaydığı yer diyelim. Kaydığı yer. Arkadaşlar 5 ve 10'u çıkarmıştık. Bu ikisinin bileşkesi burada. O zaman yeni kütle merkezi şuradaki eski kütle merkezinin simetrine bu tarafa doğru kayacaktır. Örneğin 13 ile 10'u çıkarmış olsaydık bileşkesi burada olurdu. Ve hop işte şu tarafa doğru köşegen boyunca kuzeydoğu diyelim. Kuzeydoğuya doğru kütle merkezi yer değiştirecektir. Arkadaşlar bu kısmı anlattığım bu soruyu bir kez daha üzerinden geçmenizde fayda var. Arkadaşlar ekranda da görüyorsunuz. Bir sonraki dersimiz basit makineler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.